Evet arkadaşlar. Gürkümüzün altından yumurtamızın birini aldık. Civcivimiz kırmış. Tek elimle de çekemiyorum. Yumurtadan civciv çıkartıyorum bildiğiniz. Kamerayı tek elle yapamıyorum. Muhtemelen bu yeni kırdı. Şuradan şöyle koysam gözükür mü acaba? Şu zarı alırsak civcivimizin kafasını çıkartalım. Geri kalan anne de. Normalde böyle kırıp çıkartmak doğru değil arkadaşlar da. Yani hani yumurta tavuğun altından çıktığı için nem oranı gidecek. Bu sefer de bu zarlar civcivin üzerine yapışacak. Evet, mavi yumurtamızdan çıkan civcivimiz. Civcivimizi koyduk. Evet arkadaşlar. Civcivimizi koyduk. Çıkan civcivlerimiz de var.
Bu da yumurtlayacak yer arıyor öyle. Çillimizin de yavrusu var arkadaşlar. Tahmini bir 8-9 tane yavrusu var. Altına aldı şu an. Yumurtalarını aldım, böyle attım. Bir tanesi sadece şey olmuş. Tavuğumuzun altında kaldığı için çıkamamış zardan. Üzerinde kurumuş. O yüzden de ölmüş. Burada geçen hafta getirdiğimiz civcivlerimiz, fizanlar var. Portakal fizan ve gaybe fizan. Bu havanın serinliğine kafesten çıktı tabi, alıştım alışamadım bilmiyorum. Biri burada, biri orada. Buraya yayılan var. Evet. Koca olan orada. Şurada bir tane ataksımız var. Ataksımız 2 haftadır böyle. Ne gelici ne gidici. Ortada böyle sayıyor. İlaç falan her şeyi verdik. Durum bu şekilde arkadaşlar. Güvercinimiz orada yatıyor. Şu siyah olan civcivimiz. Tepeli civcivimiz bir daha var. Gürk altından çıkma. Biri bu. Tabii bu gürkümüz de kendi civcivimizden. Bir de bu çillimiz. Kendi civcivlerimizden olma büyüttüğümüz tavuklar gürk yaptı. Bakalım. Daha yatacak gürkümüz var mı? Evet, bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.